Günlerden bir gün İsa Aleyhisselam'ın hızlıca bir adamdan uzaklaştığını, ondan kaçtığını fark etmişler. Demişler ki ey Allah'ın peygamberi, sen ki Allah'ın izniyle ölüleri diriltirsin, bunca mucizeye sahipsin. Buna rağmen bu adamdan uzaklaşmanın sebebi nedir? İsa Aleyhisselam demiş ki dediklerinizde haklısınız. Ancak cahiller için hiçbir fayda sağlayamam. Cahiller için bir şey yapamam demiş. Cahil ne söyleyeceği, nerede söyleyeceği, nasıl söyleyeceği belli olmayan insandır. Böyle insanlar hayatımızdan hiç eksik olmayacak. Dolayısıyla bizim onlara karşı bir duruş sergilememiz gerekiyor. Nasıl mı? Hz. Mevlana'nın dediği gibi cahilin karşısında kitap gibi sessiz ol. Yine Hz. Mevlana der ki suskunluğum asaletimdendir. Söylenen her lafa verilecek bir cevabım var. Lakin önce lafa bakarım, laf mı diye, sonra da söyleyene bakarım, adam mı diye. Eğer incinmek istemiyorsak Kur'an'ın şu ayetine kulak verelim. Rahman'ın kulları yeryüzünde tevazu ile yürürler. Cahillerle muhatap olduklarında onların seviyesine inmeksizin selam olsun deyip yollarına devam ederler.
Psikolojik ve eşler arasındaki sorunlar için bize ulaşın. Bizimle konuşmak size iyi gelecek.